Hepinize selamlar. Ben Bartu.
Ben de Doğu.
Ee, kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Şimdi bir Fortnite'da çiftli atacağız Doğu'yla.
Evet.
Bundan önce bir tane video çektik ama maalesef ses sıkıntıları yaşandığı için giremedik. Yani kanala yükleyemedik. Bugün birazcık da kanalın içerikleri hakkında konuşacağız.
Kendimizi size tanıtacağız.
Evet. Çok iyi maçtı aslında ama maalesef ses problemlerinden dolayı yayınlayamayacağız ama şimdi elimizden geleni yapalım.
Bu şimdi şöyle dememiz gerekiyor. Bu Bartu ile benim kanalım. Sıra sıra sürekli Fortnite'ı çekeceğiz. Bugün Bartu'nun gözünden izleyeceksiniz videoyu. Sonraki Fortnite videosunda benim gözümden. Sırayla bu değişecek. Tabii en çok istediğiniz yine yorumlara yazabilirsiniz.
Evet, şuradan ses şey müziklerin olduğu yerden uzaklaş, telif yeriz.
Tamam.
İşte istediğiniz videolar varsa eğer söyleyebilirsiniz yorumlar kısmında. Bu daha çok
Sadece Fortnite'la da kalmayacak oyunlarımız. Biz e, PlayStation Exclusive oyunlarını çekeceğiz. E, diğer oyunları çekeceğiz. Eski oyunlara da oynayacağız. Göz kırpacağız onlara da.
evet.
Nostalji diye bir kısmımız olacak hatta. Sadece PlayStation değil bilgisayardan da oynayacağız. Arada challenge'lar da gelecek. Yani e, takipte kalın demek istiyorum.
Evet. Şimdi konforluya atlayamayacağız bu sefer. Bir önceki elde atlamıştık seninle.
Aynen.
Nereye atlayalım dersin?
Hmm. Kaynar ya da mutlu derim.
Kaynar ya da mutlu. Hmm. Mutlu yapalım bence. Ya da kaynar mı yapsak? Bilmiyorum. Sana kalmış.
Tamam, mutlu olsun hadi. Abi bu savaş otobüslerinin yüklenme kısmına çok sinir oluyorum. Çok uzun sürüyor ya.
Şu savaş otobüsünü hiç sevmedim ben ya. Arkadan saçma sapan bir müzik çalıyor aynı zamanda ve... Evet, nereye dedin?
Ya müzik görüntü...
Kaynar ama.
Yo, ben mutluya gidiyorum.
Okey, mutlu ya. Zaten ya. Bir şey olmaz.
Görüntüyü geçtim, müzik görüntüden de daha kötü. Bir de haritanın bir kısmı karlı, bir kısmı güneşli. Çok saçma olmuş. Keşke bütün her yeri kar yapsalar.
Öf, çok kötü planör açtım da. Ya evet, daha mantıklı olur aslında da. Yani bu sezon gene böyle çok fazla şey gelecek diye biliyorum.
Ee, nasıl denir? Şo- item shop'a. Kratos geldi zaten biliyorsunuz. Sonra Master Chief geldi.
Master Chief'ten geldi. Halo karakteri.
Evet.
Evime adam indi. Senin yanına geldim o yüzden. Ölmeye lüzum yok.
Okay. Evet. Dikkatli oynuyoruz.
Bu arada marketten de bir şey alacağınız zaman e, Bartu'nun ismini yazarak Bartu'ya destek olabilirsiniz. Kendisi içerik üreticisi.
Evet. B R T S M K kodunu kullanmayı, yani beni seviyorsanız kullanın hani. Sevmek zorunda değilsiniz. Ama hiçbir şey kaybetmiyorsunuz bilginize.
Sadece aldığınız şeyin ücreti.
Evet.
On, onun dışında sevdiğiniz YouTuber'a katkınız oluyor.
Biri var.
Ben varım.
Hayır, dışarıda.
Hmm. Ne tarafta işaretler misin?
Hemen şurada bir yerde. Sesini duydum ama.
Yan evde adam var zaten de. Ben o yüzden kaçtım.
Gel burayı lootlayalım.
Burada adam var. Dikkatli ol o yüzden.
Boş. Evet.
Mavi pistol bırakmış. Yukarıda mı acaba?
Benim bir tek S M G'm var bu arada.
Bende A K var, tactical var. Sıradan bir de mavi tabanca.
Gel. Gel şuralara birazcık bakalım.
Adam mı var? Tarama sesleri geliyor.
Evet, bana da geldi.
Bartu benim benim olduğum eve doğru sıkıyorlar. Senin olduğun yerden geliyor. Bartu Bartu gel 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 gel, adamları gördüm.
Geliyorum.
Gel.
Geliyorum. Dur, gelemiyorum. İşaret atsana.
otuz üç. otuz üç vurdum.
İşaretle.
Knock. Yani knock değil, aldım direkt.
Tamam, direkt naklan. Direkt öldüyse. Şuradan silah sesleri geliyor. Gördüm adamı.
Başka yerden daha kurşun alıyorum.
Gördüm. Okey, birini nak.
Knock. kırk dokuz white aldık.
Aldık.
Helal, çok iyi gidiyoruz.
Arkadaşlar şey, e, birazcık kazmalık yaptım az önce şu çimenlerin orada. Orayı keseriz. Evet. Çok açılmadı o.
Ortaya gittim ya. Arabayla ne yapacağım? Chuck Splash.
Gel basalım. Ama dur, ilk önce sen şu campfire'ı bas. Aynen.
Aynen.
Al sana otuz tane daha verdim.
Tamam. Galiba Mutlu'yu temizledik.
Yani evet galiba.
Tactical'ın var mı?
Tactical'ım var. Gri.
Tamam, ben yeşil buldum.
Profesyonel balık oltası buldum. Güzel şeyler çıkartır.
Gel top oynayalım. Onu ben attım. Hadi sen kaleye geç.
Lan.
Ananı satayım. Şerefsiz futbol oynuyordum. otuz altı vurdum. kırk beş white.
Nak. Lan pompalı mermim yok ya.
on dokuz. İçeride görüyorum.
Aldık.
Helal.
Lan adamlar var.
Bartu fedailer. Fedai fedai. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz.
Şöyle yaparız. Şöyle şöyle. Okey tamam. Ö, ondan ejderha pompalısı çıktı galiba. Bana salabilir misin? Hah. Eyvallah.
Ejderhayı ben sevmiyorum, sen al.
Tamam. Güzel oldu.
Şu adamdan mini çıkmıştı, ben onu alacağım.
Benim pompalı mermim az birazcık. Pompalı mermisi.
Gel, bende otuz bir.
Oh tamam, alırım biraz.
Ay. on bıraktım.
Ah, sağ ol.
Uçak sürelim mi? İlk videoya.
Uçak mı? Uçak sürelim mi? Bilmiyorum ki. Riske girsek mi? Dur gel sana iki tane mini atacağım.
Ben de tam Fall Guys videosu çekmeye hazırlanıyordum. Sonra sen bana acı haberi verdin.
Abi ben dedim tekrarı izleyeyim şey. PlayStation'dan kaydediyordum U S B'ye. Sonra video izliyorum, bakıyorum benim sesim var, Doğu'nun sesi yok.
O videoda da üçüncü olmuştuk ha.
Evet ya, çok iyi videoydu. Ama hatalarımızı öğrendik o videodan. Bir daha yanımıza roket atar alacağız.
Aynen, biri sniper deniyor. Şeyden, yandaki yerden. Hemen şöyle kapayalım önümüzü.
Ro- ben uçağı alacağım.
Oo, bu arada e, bence sen şeye doğru git. E, neydi oranın adı?
Lan oğlum uçak bu nasıl kıramıyor ağacı? Lan kırılsana.
Abo.
Lan ben
Abi. A var ya.
geliyorum.
Beni beni bitirdiler, yanına geldim.
Atla atla.
Bekle bekle.
Lan
Ne oldu?
uçtum ben. Oha. Oha. Kaç sıkıyor bunlar?
Beni bitirdiler.
Lan geberin.
Geliyorum abi, şu fedaileri bir alacağım ben.
Abi çok vurdular kalkanıma.
Beni benim canımı erittiler full.
Oha abi bunlara ne geldi böyle?
Biri nak. Biri daha nak.
Son.
Tamam, onu da aldık. Bitti.
Abi bu ne kadar zor bir şey.
Çok güçlüler ya. Çok güçlüler abi. Mermimi erittiler full.
Lan alan. Alan alan alan.
Uçak.
Alandayız zaten benim.
Gel.
Yok bu, girdik girdik. Lan giremedik yoksa ya da. Sen git. Ben arabaya bindim.
Abi bu nasıl bir uçak? Ağacı şey yapamıyor.
Evet gerçekten hani uçak nasıl bir ağacı kıramaz?
Abi mantık dışı resmen. Slurp vardır inşallah yakınlarda.
Main silahımı buldum. Sniper. Adamlar var ama.
Neredeler?
Bir yerde şu sol taraftan sıktılar.
Canım çok az.
Gel ben sana şey bırakayım. Gel. Sargı bezi.
Bartu Mando mu lan şu? Bartu Mando var.
Kes.
Sıkıyorum kafasına kafasına.
iki yüz iki vurdum. Bir tane daha adam mı var?
Yok, Mando var.
Lan oha!
otuz.
Canım kırk kaldı. Adam var, adamı gördüm. Adamı alacağım ben. White yiyor. Nak.
Tamam. Helal. Mando'yu kes.
Sen Mando'yu kes. Sen Mando'yu kes.
Tamam bende.
Canım çok az.
otuz sana geliyor Bartu. Uçakla biraz zor da bayağı vurdum ben bunu. Hala otuz şey yani. Hala kalkanı var.
Harbiden mi?
Evet.
Ben iki yüz iki vurdum kafasına sniper'la hani.
Hala kalkanı var. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor abi.
Bekle. iki yüz iki daha vurdum.
Fark ediyor.
Sniper'ını alabilir miyim?
Ha, öldü.
Sen şey, sana şeyi vereceğim.
Al.
Allah. Şuradan abi bandaj balık falan tutmamız lazım. Bende balık oltası var, taşıyorum bilerek. İyi olta çünkü.
Okey tamam.
Okey.
Hadi gidelim.
Gel uçağa bin benimle. Çünkü alan alan geliyor.
Getirebilir.
Abi uçağa uçağa döndür diyorum kanka, şey yapıyor.
Alan çok uzakmış.
Takla attırıyor.
Biliyorum.
Gel.
Bekle geliyorum.
Koca kolezyumda lan, o kadar uzak değil.
Aynen. Hadi. İyi olsun götürsen.
Götüreceğiz oğlum zaten, merak etme. Şeyim çok az ama yakıt.
Olsun. En kötü planör açıp geliriz yani.
O zaman biraz yukarı çıkayım.
Hmm. Bu sezonu beğendiniz mi arkadaşlar? Bu arada şey aşağıda yorumlar kısmında beğeni belirtebilirsiniz.
Düşük yakıt veriyor.
Atlayalım. Atla.
Bir dakika.
Gel bandaj.
Koca kolezyuma doğru adam iniyor.
Nerede?
Ben kit basacağım direkt.
Adam var.
Uğraşamam ben de.
Gördüm.
Snipe'la, snipe'la. Sniper'ım var oğlum.
yüz on vurdum. Abi adam dümdüz duruyor da H S atamadım adama ya. Çok sinirlendim şu anda.
Var ya, adamın önü açık olsa alırım.
Lan! Nasıl vurmadı o? Aha birileri daha var.
Vurmadı mı?
E, içeriye girdiler de.
Mini buldum ben.
Tam bas sen.
İçeri mi girdiler? Kolezyum ama.
Lan hayır hayır. Dikkatli ol.
Sana mini attım, al istiyorsun.
Alacağım zaten hani. Çok kötü durumdayız bu arada. Böyle bir winimiz yok mu ama?
Bence o kadar kötü değiliz ya. Bartu.
Efendim?
Yok, boş ver. Bir şey zannettim de. Meydan oku menace, kazmayla avlamalar. Rakip oyuncu avlayayım mı?
Ee, al.
Al.
Bir şey kaybetmeyiz sonuçta.
Dibimizdeymiş zaten. Kit buldum bu arada.
Aha şey buldum. Adını unuttum. Hediye paketi. Hadi güzel bir şey ver.
Tamam.
Öf, ellili kartı şey Chuck Splash verdi.
Ben de burada bir tane buldum.
Gel.
Geliyorum. Orada silah sesi geliyor.
Ben sıktım ben sıktım yanlışlıkla. Aç şurayı.
Bu arada adam uzaklaşıyor bizden.
At.
Bir dakika.
Atıyorum ben.
At.
Okey, iyi oldu bak bu. Canımız yoktu.
Ala- gel alana doğru gidelim yavaş yavaş.
Alana. Hmm.
Ben buranın kapısını hep karıştırıyorum.
Gel gel, bu şey şurada ileride yok mu ki?
Aa, şimdi sen av oldun.
Avede. Gel alandayız, gel şurayı kırarak çıkarız ya. Nerede burada? Burada yok mu?
Oğlum buranın kapıları çok şey.
Sen de A V D'sin.
Oha! Oğlum bu ne?
Al sana iki. Aga nasıl yapacağız peki biz bunu? Hah bulduk bulduk, gel.
Kanka, kanka hem sen av, hede- av hedefisin hem ben ama av hedef, hedefiyim, konuşamadım.
Burada.
Bir de şeyimiz var. Avımız.
Kanka ben balık oltasını bırakıyorum, istiyorsan al. Çünkü balık tutacak yer de kalmadı.
Oo, Legend şey buldum. Sarı A- AK.
Dikkat et, dikkat et.
Biri sniper mı deniyor?
Hı hı. Gel.
Araba. Oha. Gel gel Bartu, adam var.
Buradayım zaten. Lan.
elli bir white.
Öldü.
Tamam. White yedi. Gel kaldır. elli vurdum ben.
Bir tane ellilik vardı. Bastın mı sen onu? Basmış mıydın?
Yok almadım.
Okey tamam, git bas onu şey minilerle beraber.
Kitim de var. Önce kitime basacağım.
O çok güzel silahlar çıktı.
Sonraki şeylere, kalkanlara.
Kanka al sana şey mor tactical. Scar'ı aldım sana, şunu aldım. Of, sniper yedim.
Lanet olsun.
Harbiden de lanet.
elliliği sen bas o zaman.
Bir tane daha denediler.
Fena deniyor. <coughs>
Lan tepeden. Lan gördüm gördüm gördüm.
Uf. Fena vuruyor.
Aynen.
Benim yine kalkanım eridi. Adam geldi Bartu.
Al. Bekle. Geldim.
Pustum buraya.
Burada benim altımda hemen.
Tehdit. Bartu birine, Bartu birine, ah be.
Al.
Birine şey vurmuştum. Ee, doksan vurmuştum. on canı kalmıştı.
Neyse. Olsun.
Neyse. İlk videoda bu kısmetmiş.
Evet. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, evet.
Abone olmayı unutmayın.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Ve bay bay.